Merhaba arkadaşlar. Dün anneler günüydü. Başta kendi annem olmak üzere bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Dün gelen çiçeklerimin resmini çekemedim, videosunu çekemedim. O yüzden dün hastanedeydim. Ee, Covid geçirdim biliyorsunuz. Dönem dönem kontrola gidiyorum. Astım alerjim var. Dönem dönem kontrola gitmek zorundayım. Bu çiçekleri başta oğlum, gelinim, bana gönderen dostlarıma, arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadıkları için hastalık e, bitip, bitiş süresine kadar beni yalnız bırakmadılar. Herkese sonsuz teşekkür ediyorum. E, gerçekten e, bu çok zor bir dönem geçiriyoruz. İnanılmaz zor bir dönem geçiriyoruz. Allah herkese sağlık, güç, kuvvet versin. Allah kimseyi bu hastalık, e, bu hastalığı çektirmesin. Ya çok zor bir hastalık, çeken bilir. O yüzden herkesin tekrar Anneler Günü'nü kutluyorum. Arkadaşlar dün çekemedim. Dönem dönem e, astımım e, veya bir arttığı için hastaneye gitmek zorundayım. Kontrole gitmek zorundayım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Benim evimi çiçek bahçesine çevirdikleri için. Baksana her yerde çiçek gönderdiler. Teşekkür ediyorum gönderene de, alana da, beni arayıp halatımı, hal hatırımı sorana da, sık sık beni rahatsız etmek sürece kadar beni gece gündüz arayan arkadaşlarıma, dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepinize minnettarım arkadaşlar. Sağ olun, var olun.